Partisi Genel Başkan Yardımcısı Avukat Ela Leyla Umur İstanbul Sözleşmesi'nden ayrılmasından, aynı zamanda Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'na katılmasıyla birlikte bir anne adayı olarak yaşamış olduğu korkulardan bahsetmiş olduğu video cidden bir kadın olarak beni de çok etkiledi. Bu anlamda orada Ela Leyla Hanım aynı zamanda Hizbullah'ın katlettiği Konca Kuriş cinayetinden de bahsetmiş. Şöyle, Konca Kuriş İslami feminizmin, Orta Doğu'da İslami feminizmin önderlerinden bir kadın. Bu anlamda bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin kadınlarının birçok Avrupa ülkesinden önce kazanılmış hakları var. Biz seçme ve seçilme hakkını Fransa'dan önce kazandık. İngiltere'den daha önce birçok hakkımızı elde ettik. Kadının Cumhuriyet kurulduğundan ve sonrası dönemden beri hiçbir zaman ikinci sınıf vatandaş olmadığı, bir şekilde Cumhuriyeti kurucu kadroların kadınlar olarak belirlendiği Türkiye'de özellikle kadını eve hapsetme düşüncesi olan, kadını sırf kadın olduğu için ikinci plana atmak isteyen her türlü görüşün karşısında olacağız. Bu anlamda bir Türk kadını olarak söylüyorum. Ben bu yaşıma kadar hiçbir zaman kendi ailemde de kendi çevremde de kendimi bir erkekten daha aşağıda görmedim ya da ikinci sınıf hissetmedim. Ve Ela Leyla Umur da şunu söylüyor. Zafer Partisi iktidarında biz Atatürkçü Türk milliyetçileri olarak tıpkı Atatürk'ün söylediği gibi ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürüklenmeye değil omuzlar üzerinde yükselmeye layıksın sözünden hareketle Türk kadınının Tomris Hatun'dan Halime Çavuş'a kadar her daim güçlü, hayatına devam eden ve Cumhuriyet'in kazanımlarından vazgeçmemek için canını ortaya koyacak kadınlar olduğunu söylüyor. Bu anlamda biz Türk kadınlarına çok şey düşüyor. Evet, son 20 yıldır çok zor günler yaşıyoruz. Son 20 yıldır birçok şekilde bizim kadın kahkaha atamaz denenlere karşı çıkmamız gerekiyor. Sokaklarda özgürce yürümek için hala mücadele etmemiz gerekiyor. Sığınmacı ve kaçaklar sebebiyle kaçımız akşam saatlerinde dışarı çıkamıyoruz, farkında mısınız? Bu yüzden özellikle Türk kadınlarının son yıllardaki en büyük sorununun bu anlamda sığınmacı ve kaçakların, neydi belirsiz sığınmacı ve kaçakların varlığı olduğunu düşünüyorum. Ve Türk kadınları olarak hiçbir şekilde mücadeleden vazgeçmeyeceğimize de eminim. Ve baktığımda